E, tarih kitaplarında çokça geçiyor. Hünkâr Şeyhi, işte Mühimme defterlerinde, Filori defterlerinde. E, Hünkâr Şeyhi kavramını hocam ben tarihçilerin yanlış anladığını düşünüyorum.
Ne, nasıl anlıyorlar ve nedir mesela?
Yani şöyle, yani burada o, o bir tür yaşam koçu gibi düşünebiliriz Hünkâr Şeyhi'ni. Her padişahın, az önce e, başlamıştık yarım kaldı. İnsan, Halifetullah, e, zahir padişahlığı, batın padişahlığı, e, bu nizam-ı alem için gerekli bu çünkü. Bizim tasavvuf kültürümüzün e, dinle beraber örülü olduğunu söylemiştim. E, Türk İslam devletleri adı ne olursa olsun hep bu zihniyete sahip. Eserlerin çoğuna bu yansıyor. Kutadgu Bilig'de var. Odgurmuş tipini hatırlayalım değil mi? Yani ta Karahanlılar'da filan.
Ağsakal ya da bilgi her zaman vardır.
Yani Saltukname'ye bakın. Ya inanılmaz bir şey. Evliya Çelebi'ye bakın. Seyahatname'de mesela. Meslek esnaflarını sayarken her tarikatın piri gibi meslek pirlerinden bahsediyor. Çok benzer yapılanmalar. Loncalar aynı şekilde. Yani e, kültürel anlamda tasavvufun e, yap, yapılan yani inanılmaz derecede bir hayırlı hizmetleri oluyor e, bu noktada. Şimdi burada padişahtan derviş olmuyor. Hünkâr şeyhi oluyor. Ee, yani her padişah bir hünkâr şeyhi atıyor kendine. Neden? Çünkü manevi anlamda devrindeki kamil kişiyi, batın padişahını aramaya çalışıyor ki e, kendini kendini hizaya çeksin. E, yani devletin dini bu anlamda adalet aslında bütününde.
Adalet.
E, bu noktada. E, bu sistem içinde aslında bu anlattığım şey e, daha e, haftaya daha çok konuşacaksınız. İbn Arabi'nin mükemmelleştirdiği o ekberi ekolden bahsetmeye çalışıyorum. E, evet, dolayısıyla seyri sülük dediğimiz bir dervişin e, manevi terbiyesinin ilerlemesi bir terk gerektirir.
Yolculuğu, manevi yolculuğu.
E, padişahlığı terk etmesi lazım.
Her terk bir makamdır değil mi?
Evet. Sultan üçüncü Murat mektuplarında sürekli padişahlığı terk etmekten bahsediyor. Ee, Osmanlı neslinden geldiğim için üzgünüm diyor.
Var onun.
Bu çok ilginç bir cümle.
Ben bir şeye girebilir miyim burada?
Medine dilencisi olmak istiyor mesela.
Hem öyle diyor.